Şu an Fatih'teyiz. 2 günlük sokağa çıkma yasağının ardından ilk gün, pazartesi günü. Ve gördüğünüz gibi sanki hayat normale dönmüş gibi trafik kalabalık. İnsanlar sokaklarda. Kimisi maske takıyor, kimisi takmıyor. Takanlar da düzgün takmıyor zaten. Hep çenelerinin altına almışlar maskeleri.
Biz nereden geliyoruz?
Biz de Samatya Eğitim Araştırma Hastanesi'nden geliyoruz.
Hastane.
Daha doğrusu adı İstanbul Eğitim Araştırma oldu. Yaklaşık 3 haftadır bu yoldan gelip gidiyoruz. Genelde boş olur. 3 haftadır gerçekten Türkiye'de insanlar uyuyordu. Özellikle İstanbul'da. Ama bugün maalesef ciddi bir yoğunluk var.
Yasağı uymuyor.
Hem trafik olarak hem yaya trafiği var. Ve sanki insanlar nasıl söyleyeyim yani bilemedim. Sanki hastalık geçmiş gibi hareket ediyorlar. Gördüğünüz gibi şu ağzında maske olmayanlar çeksene sağda geçen.
Maskeyi takmıyordu ki o.
İşte takmayanları da çek. Mesela şu beyefendi solda telefonla konuşan. Maske var ama maske çenesinin altında. Bir beyefendi daha yine aynı şekilde çenesinin altına almış.
Maske çenenin altında.
Sonra o maskeyi tekrar ağzına götürecek. Yani işte. Bugün gerçekten kalabalık dışarısı. Önceki haftalar gibi değil. Sanki bu durum vaka sayısını artıracakmış gibi geliyor. İnşallah olmaz tabii. Yani sol taraftaki dayılar da yine sosyal mesafe kurallarına uymuyor. Sohbet ediyorlar orada. Buradaki dönerci açık. Çek istiyorsan.
Her yer açık burada.
Market de açık.
Düğün paketi, çiçekçi falan.
Evet. Koronavirüsün ilk Türkiye'de çıktığı günden itibaren yaklaşık 3 hafta 1 ay oldu. Gelip gidiyoruz. Buralar genelde boş oluyor. Trafik olmuyor. Bugün sokağa çıkma yasağının ertesi, yani ilk pazartesi günü.
Saat 5.
Saat şu an 5, iş çıkışı ve trafik bayağı yoğun. Hani bu trafik zaten salgından önceki trafik, yani normal trafik.
Şurada yastıkçı, bazacı mı ne? Öyle bir yer açık.
Sosyal yardımlaşma örneği var. İmkanı olan koysun, ihtiyacı olan alsın. Güzel.
Görüyorsunuz. Yani geçtiğimiz bir ay boyunca buralar gerçekten bomboştu ve bugün enteresan bir şekilde çok kalabalık. Bu cadde Millet Caddesi. Tramvayın geçtiği cadde. Alt tarafta Vatan Caddesi. Birazdan orayı da göstereceğim. Orası da kalabalık çünkü. Evet, sanki hastalık yokmuş gibi yani. Enteresan.
Tamam tutmuyor.
Caddesi yine burası da 2-3 haftadır boştu, trafik olmuyordu. Şu an bayağı kırmızı ışık trafiği var. Neredeyse yani normal günlerdeki gibi, salgın olmayan günlerdeki kadar yoğun. Bak şurada insan kalabalıkları da var. Kamerada gözüküyor mu bilmiyorum da.
Diğer tarafta, diğer tarafta şey yapmak lazım.
Vatan Caddesi'nden Bayrampaşa'ya doğru giderken, TEM'e giderken burası da yine bayağı bir ıssızdı. Ama bugün görüldüğü üzere yine bayağı şaşırtıcı bir şekilde kalabalık. Resmen trafik var, öyle söyleyebiliriz. Burası pazartesi trafiği.